Birinci madde: Kanlı sosis. Kanlı sosis adında anlaşılacağı üzere kanlı bir sosis türü. Yalnızca Portekiz'de değil, Avrupa'nın farklı ülkelerinde bulunabilmek mümkün. Bazı çeşitleri tatlı, bazıları ise baharatlı. Genelde domuz eti, ördek yağı ve baharatlarla beraber tüketiliyor. İkinci madde: Muktuk. Alaska'ya özgü olan muktuk, balina derisi ve yağından elde ediliyor. Genelde çiğ olarak tüketilen muktuk, çorba yapılarak pişmiş olarak tüketilebilir. Üçüncü madde: Haggis. Diğer yiyeceklere göre biraz daha tüketilebilir olan bu yiyeceğin ana malzemesi olan haggis, koyun kalbi, karaciğeri ve akciğeri karıştırarak yapılıyor. Kalp, akciğer ve karaciğer kıyma gibi küçük parçalara ayrılarak soğan, yulaf ezmesi, iç yağı, baharatlar ve tuzla karıştırılıyor. Karışım daha sonra koyun ya da inek midesiyle kaplama usulü servis ediliyor. dört. Arı larvası. Eşek arısı larvasıyla yapılan yemekler Kuzey Tayland'daki Bungreng'den geliyor. Larvalar taya biberi, tuz ve şekerle hazırlanan bir sosla servis ediliyor. Bazı yerlerde haşlanmış pirinç lapasıyla beraber yenebiliyor. beş. Dayanıklı kuş yuvaları. Dayanıklı kuş yuvaları mutfakta kullanılan en pahalı malzemelerden biri. Kırlangıçların yapmış olduğu bu yuvalar toplanarak yemek yapmak üzere temizleniyor. Kuş yuvasıyla hazırlanan en popüler yemeklerse Çin mutfağına ait. Çin mutfağına kuş yuvaları kurutulmuş hurma ve şekerleme tatlandırarak servis ediliyor. altı. Böcekler. Özellikle Uzak Doğu'da oldukça fazla tüketilen böcekler artık Batı'da da farklı şekillerde tüketiliyor. Böcek tüketiminin en lezzetli yoluysa karamelize ederek kıtır kıtır yemek. Görüntüsü hiç fena değil. yedi. Karınca yumurtası. Karınca yumurtası Kuzeydoğu Tayland'da oldukça pahalı. Hatta iyi kalitedeki bir biftekten bile daha fazla fiyata satılabiliyorlar. Yeşil karınca olarak bilinen karınca yılda yalnızca bir kez yılın soğuk zamanlarında yumurtluyor. Yumurtalar toplanarak muz yapraklarına saklanıyor ve pazarlarda satılıyor. Sonrasında ise sotelerek ya da kızartılarak yemek haline getiriliyor. sekiz. Bin yıllık yumurta.
Adı bin yıl yumurtası olsa da yumurtalar bin yıllık değiller. Ancak görüntüleri size bin yıldır hiç dokunulmamışlar gibi izlenim verebilir. Yüz yıl yumurtası da olarak bilinen bu yiyecek Çin mutfağına ait. Bildiğimiz yumurtada önce çamura benzeri bir maddeye batırılıyor, sonrasında ise gömülerek birkaç ay boyunca toprak altında saklanıyor. Yer altından çıkardıklarında oldukça iyi korunmuş halde ol- oluyorlar ve kesin peynir tadını andıran lezzetli bir aromaya kavuşuyorlar. Daha fazla video için bize abone olmayı unutmayın.